Hep Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ee, şu aşamayı bitirmeye çalışacağız. Cadılar Bayramı mücadelesini bitirmeye çalışacağız. Bence bitiremeyeceğiz. Biz zaten şu büyük kutu, mega kutu için yapıyoruz. Şu bize önemli değil. Şu rozet. Ee, dediğim gibi isterseniz hemen başlayalım.
Aga. O zaman
Arkadaşlar yanımda Gürkan da var. Ee, <laughs> uzatmadan hemen başlayalım.
demeyi unuttum.
Ben Zuki kaldım, o da Burak.
Bırak aşkım bırak.
Ne yapıyorsun? Oğlum,
Rezil ettim herkesi.
oğlum sus sus. Ya oğlum şu internet ya.
Bam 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 bam. Ben biz kazanıyoruz benim sayemde yine.
Ya inşallah kazanırız ya.
İnşallah. Çünkü iki kere yenildik.
Arkadaşlar ilk iş bak şu büyük kutuya gelelim. Benim için bir zafer olur.
Okay, okay, yok az kız.
Ya gel bura Raf.
Aşkım Ayber. Ayber.
Oğlum kesin yenildik ya.
Söylemeyin tamam. Arkadaşlar bir video için size bir tane sürpriz yapacağız.
Ne?
Böyle oyun oynamadan bir video çekelim mi Oğuzhan?
E tamam. Biz seninle hiç öyle video çekmedim.
Evet. Biz hep böyle oyun videosu çekelim. Anam! Piper!
Oğlum öldürürsün be. Öldür oğlum, canı çok az.
Öldürdü!
Anam oğlum bütün hasarını ben verdim.
Öldürdü!
Sen son dokunuş yaptın.
Evet, son dokuzuncular en önemli. <laughs> en, en önemli arkadaşlar, en önemli şey son dokunuş.
Evet. Doğru, haklı. Haklı haklı.
Aa, yanımızda bir tane hacker var.
Öldürdüm öldürdüm. on sekize on üç yeniyoruz.
Bunlar bence bir, biraz scroll. Scroll.
Ya kral tabii ki. Ama yirmi bir olduk. Hepsi de benim sayemde.
Evet ama maçın ilk dokunuşunu ilk dokunuşunu ben yapmıştım.
<laughs> Ya. Maçın ilk maçın en son dokunuşunu da ben yapıyorum. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, ölmeyin, yedi, altı, beş, altı, üç, iki, bir.
Olsan bak ne yaptım. Olsan şuradaki Bellona yazısını kopardım. Bir de Olsan uyarı veriyor. Sakın ölme.
yirmi beş yirmi beş kazandık. Oh, son anda. Yıldız şeyi bizde olmasa git, bit, bitmiştik. Yes, yes, yes. Yes.
Zafer.
Yes. Görevim de tamamlandı.
Aa, Brock, Brock'la görevim de mi varmış benim?
Yokmuş senin.
Varmış.
Ya şuna sinir oluyorum.
Arkadaşlar e, diğer maça geçelim. Diğer maç elmas kapmaca.
Allah en sev.
Şimdi elmas.
Elmas kapmacanın krallarını seçelim. Ben Surge'ü seçeyim mi?
Ya evet search'i sen search'e.
Ben çünkü Surge'ü ilk defa.
Ya su su kişi mi? Kalsın mı?
Hmm, ben de Shelly kanka. Shelly, Shelly biliyorsun. Shelly savaş.
Şeli. Şeli bende en çok kupa.
Zaten olsan sana bir şey diyebilir miyim? Yani gümüş hissetmeseydin keşke.
Ya niye? Kıskanıyor musun?
Aa.
Aa bak. Elmas kapmacanın en iyi şeyi Şeli.
Biliyorum kanka, o çünkü oranın kralı. O ilk oyun, bu da ilk karakter oyunda. Ana, ana, elmas kapmacaya bak.
Bak bak bak. Nereden bulmuş?
Ya bence Surge çok kötü bir oyuncu.
Ya Search kötü niye seçiyorsun? Niye seçiyorsun? Ayıp değil mi?
Bir şey yapmıyor ki karakter. Sadece benim karakter gezince.
Aa ben e, Suki'ye alışmışım.
Daha alışmayacak.
Aa ult ultili Şeli. Ultili Şeli.
Ulti. Ulti. Ulti.
Helal.
Tamam yendim. Al elmaslarımı.
Al. Tamam.
Düştüm hapus damlarına.
Kanka kapıyı kapatsana.
Arkadaşlar bir dakika.
Oo.
Arkadaşlar şu an kapatamayacağım gibi.
Maç bitsin öyle yaparsın.
Ha tamam öldüm. Hayır hayır hayır.
Doğdun.
Biliyorum, ah, internetim de zaten çekmiyor.
Ah. Aa, sekiz, on sekize bir yeniliyoruz ama ya.
İkinci bölge ve birinci. Dokuza bir yeniliyoruz olsam.
E, ah. Hay ben senin kırmızı takımına ya.
Arkadaşlar birini öldürmemiz yeter. Birini öldürelim. Haydi öldür. Haydi. Haydi.
Yes, yes son anda öldürdüm. Son bir saniye kala öldürdüm.
Şu an birimiz ölse kaybettik. Oh, oh, oh,
Ol.
ben öldürdüm.
Helal.
Ben öldürdüm.
Tamam ne yapayım?
Işınlan ışınlan ışınlan. Adama ışınlandım amına koyayım.
Oğlum niye ölüyorsun? Adamların yanına gitme çok yükken.
Adam adam bizi takıp.
Saklan. Ya niye osuruyorsun?
Aslında videonun içinde söylemeseydim. Şimdi herkes bana aşık olacak.
Ya oğlum.
<laughs>
Yes son anda öldürdü be. Ama ye... Ay çok kötü koktu. Ananı s- Ya niye osuruyorsun? Aa öldür. Yes.
Evet arkadaşlar kaybettik.
Tamam ya.
Ben de kalıyorum.
Kanka camı açacağım ben.
Ya da Roblox çekelim. Kanka.
Ha.
Roblox çekelim mi?
Tam bu videoyu bir bitirek.
Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Ne? Hayır oğlum. Ee,
Son bir maç daha yapıp videoya veda edelim.
ben bu sefer şeyle almam. Suki'yi kalırım.
Ya da şey bu, bu sefer hesaplaşma oynayalım mı kanka?
Hayır kanka. Yine bunu oynayacağız. Elma.
Kanka bu son hakkımız ama.
Hayır.
Ben de bari şeylik seçeyim.
Ye yenilirsek son hakkımız olmaz ki.
Yok kanka son hakkımız. Var mı?
Hayır. Ka kazanırsak devam.
Evet ama kanka yenilesek ne oluyor? yirmi dört saat bekliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bu videodan sonra Roblox videosu açacağız. İzlemeyi unutmayın.
Tabii like atmayı da.
İzleseniz de olur be.
Canınız sağ olsun. Bir dakika kanka. Bakın Stu'nun kafasındaki şey değil mi oradaki yeni kostüm?
Aa, senin gibi. Sana benziyor.
Olsam ben.
Ona.
Ben video arasında küfür de ediyorum.
Niye diyorsun lan?
Olsa söylemeseydim.
elli dört canım var.
Aha, aha öldü. Hem de öldü.
otuz bir olsa daha iyi olmaz mı? Keşke elli dört değil otuz bir olsa.
Ne?
Canım. He, otuz bir.
Vanilla seni.
Öldürdüm. Aa, öldüm.
Olsan belki. Ben sence zaten kolay. Ben de kaba yürek.
Ya sen de çok kötü bak. Çok kötü oynuyorsun. Yenildik. Hay başlarım ya.
Hadi, hadi, hadi. Abi kanka ya yirmi dört saat şimdi bekle.
Arkadaşlar şimdi videonun sonu ne yazık ki.
Videonun sonuna veri geliyoruz.
Ya arkadaşlar evet biraz noob oynuyoruz. Olabiliriz.
Çünkü kanka
Aa, dört elmasım var. dokuza devam etmek ister misin diyor ama yine yeniliriz.
kanka benim kanka benim bayağı elmasım var bu arada.
Arkadaşlar bay bay.
Ay şansıma bak.
Kaç.
Evet isterim. Evet isterim. Evet isterim.
Ama ben hazır diyemiyorum.
Tamam kanka haydi çık bakalım.
Arkadaşlar şimdi bay bay.
Ben çıktım arkadaşlar. Haydi bay bay.
Ee, Roblox videomuza izlemeyi unutmayın.
Ya da kanka videoyu durduralım, Roblox videosu devamı olsun.
Arkadaşlar yok olmaz. Bay bay. Öpüyorum dudaktan. Ay pardon.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Arkadaşlar Roblox videosunu izlemeyi unutmayın.
Bir dakika arkadaşlar ben.
Bu da demesin hani ben kapattım.